Taş hastalığı insanlık var olduğundan beri olan bir hastalık ve en önemli faktör genetik, yani ailevi yatkınlık. Bu yaklaşık %40 oranına kadar çıkabilmektedir. Diğer faktörler de etkilemekle birlikte en çok genetik faktör dediğimiz ailevi yatkınlık ön plana çıkmaktadır. Taş hastalarında şiddetli ağrı olabilmekle birlikte hiç ağrısız da olabilir. İdrarda yanma, kanama gibi belirtiler gösterebilir. İşeme bozuklukları ortaya çıkabilir. Ama daha çok gördüğümüz hastalar tarafından da bilinen kolik dediğimiz aşırı kıvrandırıcı ve şiddetli ağrıdır. Teşhiste tabii ki öncelikle fiziki muayene, ultrasonografi, gerektiğinde bilgisayarlı taş tomografisi ile birlikte %100 tanı konulabilmektedir. Tedavide böbrekten mesaneye kadar olan bölgedeki taşlara sırasıyla böbrekte taş kırma ESWL dediğimiz ses dalgasıyla olan yöntem uygulanabileceği gibi 1,5-2 santimden daha büyük taşlarda da perkütan dediğimiz kapalı böbrek taş ameliyatı yapmaktayız. Böbrek kanalı mesane ile böbrek arasındaki kanaldaki taşlara da ve mesane taşı da buna dahil lazer, holmium lazer yöntemi kullanarak taşı operasyon esnasında kum haline getirip almaktayız ve hastayı da bir saat sonra evine ve normal yaşamına geri göndermekteyiz. Ses dalgası tedavisi dediğimiz ESWL normalde vücut dışından bir cihaz tarafından vücuda gönderilen ses dalgalarıyla böbrek ve üreterdeki taşların kırılma yöntemidir. Buradaki olay ses dalgası gönderildiğinde yumuşak dokulardan vücuttan geçip gitmekte ve taşa denk geldiği yerde böbreğin içinde ya da kanalda taşı kırıp ufalamakta. Daha sonra hasta bunları kendi düşürmek üzere evine gönderilmektedir. Lazer yönteminde ise ufak bir kapalı operasyondur. İdrar yolundan biz cihazla girerek taşı görerek lazer ışınıyla taşı kum haline getirip aynı seansta da almaktayız.